Merhaba Mercek Altı Dünyalar takipçileri. Bugün insanlığın en büyük kabuslarından birini, kırmızı gezegen Mars'ın acımasız topraklarında tek başına hayatta kalma mücadelesini mercek altına alıyoruz. Bölüm 1. Felaket ve o unutulmaz cümle. Sıçmış durumdayım. Her şey Ares 3 görevinin Mars yüzeyindeki 6. gününde başladı. Takvimler sol altıyı gösteriyordu. Aniden patlak veren ve saatte 175 kilometre hıza ulaşan korkunç bir kum fırtınası ekibi acil bir kararın eşiğine getirdi. Mars'ı derhal terk etmek. İşte o kaos anında fırtınanın kopardığı devasa bir anten, astronot, botanikçi ve makine mühendisi olan Mark Watney'e çarptı. Çelik, Watney'in uzay giysisini bir kağıt gibi delip geçti ve vücuduna saplandı. Giysisindeki biyomonitörler sustu, basınç sıfıra düştü ve hayati verileri tamamen kesildi. Ekip arkadaşları için tek bir gerçek vardı. Mark Watney ölmüştü. Komutan Lewis, hayatının en zor kararını vererek ekibin geri kalanını kurtarmak için Mars'tan ayrıldı. Ama Watney ölmemişti. Bir mucize eseri, leğen kemiği anteni durdurmuş ve akan kanı o ölümcül deliği bir anlığına tıkamıştı. Giysisinin acil durum sistemi önce nitrojenle, bitince de saf oksijenle onu hayatta tutmaya çalıştı. Watney, kulaklarını çınlatan yüksek oksijen alarmıyla bilincini geri kazandığında Mars'ta yapayalnızdı. Vücuduna saplı anteni kendi elleriyle çıkardı, deliği yamadı ve yaşam modülü Hub'a ulaştığında iki acı gerçekle yüzleşti. Hub sağlamdı ama onu dünyaya götürecek olan araç gitmişti. Dünya ile tüm iletişimi kopmuştu ve herkes onu ölü sanıyordu. O an tarihe geçecek o meşhur günlük girişini yaptı. Neresinden bakarsanız bakın sıçmış durumdayım. Bölüm 2. Bilimle hayatta kalmak, patates, su ve evet, o. İlk şoku atlatan Watney bir bilim insanı olduğunu hatırladı. Envanteri saydı. 6 kişilik ekibe yetecek yiyecek tek başına ona yaklaşık 400 gün yetebilirdi. Ama kurtuluş 4 yıl uzaktaydı. İşte o an bir botanikçi olarak aklına tarihin en çılgın tarım projelerinden biri geldi. Mars'ta patates yetiştirmek. Tohum olarak Şükran Günü yemeği için getirilmiş 12 taze patatesi kullanacaktı. Mars'ın ölü toprağını hub'ın içine taşıdı. Onu dünyadan getirdiği bir avuç bakteriyle canlandırdı ve gübre olarak, evet doğru tahmin ettiniz, vakumlanmış insan dışkılarını kullandı.
Ama en büyük sorun suydu. Sadece 300 litre suyu vardı. Çözümü terk edilmiş iniş aracından kalan roket yakıtı olan hidrazinde buldu. Ölümcül derecede tehlikeli bir kimyasal reaksiyonla hidrojeni ayrıştırdı ve onu oksijenle yakarak saf su elde etti. Bu işlem o kadar riskliydi ki bir denemesinde hub'ı adeta bir hidrojen bombasına çevirdi. Ama Watney zekasıyla bu tehlikeyi de bertaraf etmeyi başardı. Bölüm 3. Dünyadan bir ses. Pathfinder'ın yeniden doğuşu. Watney Mars'ta patates tarlasıyla uğraşırken, dünyada genç bir uydu teknisyeni olan Mindy Park, tarihi bir keşif yaptı. Ares, 3 görev alanının fotoğraflarında bir anormallik vardı. Güneş panelleri temizlenmiş, yüzey aracı hareket etmişti. Bu tek bir anlama geliyordu. Mark Watney hayattaydı. Bu haber NASA'yı sarstı. Bir yandan bu inanılmaz haberi yönetmeye çalışırken, diğer yandan Watney ile nasıl konuşacaklarını bulmaları gerekiyordu. Watney ise 1997'de Mars'a gönderilmiş, artık hurdaya çıkmış Pathfinder aracını hatırladı. Yüzlerce kilometrelik zorlu bir yolculuğun ardından o metal yığınını buldu, hub'a sürükledi ve inanılmaz bir mühendislik dehasıyla onu yeniden hayata döndürdü. Önce kamerasıyla, evet hayır şeklinde, sonra da ASCII kodlarıyla NASA ile tam bir iletişim kurmayı başardı. Artık yalnız değildi. Bölüm 4. Planlar, felaketler ve isyankar bir mürettebat. NASA'nın Watney'e yiyecek gönderme planı fırlatma rampasında alevler içinde kalarak başarısız oldu. Tam umutlar tükenmişken dahi bir bilim insanı olan Rich Purnell imkansız bir planla ortaya çıktı. Hermes gemisi dünyaya dönmeyecek. Gezegenin kütle çekimini bir sapan gibi kullanarak Mars'a geri dönecekti. NASA yönetimi bu planı 6 astronotun hayatını riske attığı için reddetti. Ama uçuş direktörü Mitch Henderson bu planı gizlice Hermes mürettebatına sızdırdı. Ve o kahraman ekip arkadaşlarını kurtarmak için NASA'ya isyan bayrağını çekti. Bu sırada Watney kendi kişisel cehennemini yaşıyordu. Bir metal yorgunluğu sonucu hub'ın hava kilidi patladı ve onu bir top güllesi gibi fırlattı. Hub'ın havası boşaldı. O değerli patates tarlası bir anda donarak öldü. Watney bir kez daha ölümün kıyısından koli bandı ve yırtık kitiyle döndü.
Bölüm 5. Büyük Yolculuk ve Son Karşılaşma. Kurtuluş için tek bir yol vardı. 3200 kilometre ötedeki Schiaparelli kraterine ulaşmak. Watney iki yüzey aracını birbirine bağladı. Birini çekici, diğerini ise üzerinde yaşam destek sistemlerinin olduğu bir karavan haline getirdi. Isı içinse radyoaktif bir jeneratör kullanmaktan çekinmedi. Yaklaşık 50 gün süren bu epik yolculukta yolunu yıldızlarla ve Mars'ın uydusu Phobos ile buldu. Yolun sonunda kraterin kenarında aracı devirdi ama yine de pes etmedi. Nihayet hedefine ulaştığında son bir engel daha vardı. MTA, Hermes'e yetişecek kadar hızlı değildi. NASA'nın talimatıyla aracı hafifletmek için kelimenin tam anlamıyla içini boşalttı. Koltuklar, kontrol panelleri ve hatta geminin burnu bile söküldü. Üstü sadece bir brandayla kapatılmış, tarihin en derme çatma uzay aracıyla fırlatıldı. Kalkış, brandanın yırtılmasıyla sorunlu geçti ve Hermes'i tam 68 kilometreyle ıskaladı. Komutan Lewis'in son çaresi, geminin hava kilidini bir şeker bombasıyla patlatarak yavaşlamaktı. Bu bile yetmedi. Sonunda astronot Chris Beck bir halatla boşluğa atladı. Watney ise bir süper kahraman gibi giysisinin eldivenini deldi ve basınçlı havayı bir roket gibi kullanarak arkadaşına doğru süzüldü. Ve başardı. Sonuç, eve dönüş. Tam 549 Mars günü. Mark Watney, kırmızı gezegendeki yalnız esaretinin ardından ekibine tekrar katıldı. Uzun ve inanılmaz bir sürecin sonunda dünyaya bir kahraman olarak döndü. Onun hikayesi sadece bir hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda insan zekasının, pes etmeyen ruhunun ve en zor anlarda bile bir araya gelebilen insanlığın zaferinin bir kanıtı. Evet, Mercek Altı Dünyalar takipçileri, bir videonun daha sonuna geldik. Bir insanın tek başına bütün bir gezegene nasıl meydan okuduğunun hikayesi işte böyle. Mark Watney'nin bu inanılmaz hikayesi hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar evrenin sırlarını sorgulamaya devam edin.